Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Gönül Birliği İnsani Yardım Derneği Vakfı Kavgandayız. Bakın kardeşimize mazlumlara gönül sofraları kapsamında yemek ikramında bulunmaktayız. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu yemeğin burada verilmesini ve bütün hayırsever kardeşimize teşekkür ederiz. Gerçekten bakın kardeşimize büyük bir nimet yaptınız. Büyük bir ikram yaptınız. Büyük bir sevindirmede bulunduğunuz için Rabbim size de sevindirsin. İhtiyaçlarınızı gidersin. Her türlü hastalıklardan, belalardan, kazalardan muhafaza etsin. Hanenize sağlık, sıhhatli, bereketli, huzurlu ve mutlu bir hayatı yaşamaya nasip etsin, ihsan eylesin. Uganda'dan selamlar ve dualarımızı gönderiyoruz.
Selamun Aleyküm hayırseverlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki balmirin bir şekkeli olsa bile boş yapın. Bugün buradan Gazze'nin kuzeyinden yurdundan edilmiş ve mazlum kardeşlerimiz Gönül Birliği Derneği'nin olarak bu yemek ikramlarında bulunuyoruz. Bu yemek ikramlarında kendi tarafından gelmiştir. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bütün Gazze halkının adına teşekkür ediyorum. İyi günler dileriz.
Beni bırakırsan bana, tufanlarda boğulurum. Tut ellerimden tut ya Rab, döndür yüzümü sana. Tut ellerimden tut ya Rab, beni bırakma bana. Eyüp sabrım yok benim, Yusuf değilim kuyuda. Yine de
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yürüyemem yorulurum, ateşlerde kavrulurum. Yürüyemem yorulurum, ateşlerde kavrulurum. Beni bırakırsan.